Şimdi uzun zamandır beklediğim an geldi. Bakalım bu kostümün içinde kim varmış? Yeşilcin, bittin sen artık. Aç bakayım o kostümü. Şöyle. Yeşilcin, çıkar lan o kostümü.
Örümcek adam vazgeç. Kim olduğumu asla öğrenemeyeceksin.
Ulan var ya, bittin sen, bittin sen. Lan bu sesler ne? Memur bey.
Örümcek adam. Ellerini kaldır örümcek adam. Teslim ol. Teslim ol. Çabuk teslim ol.
Memur bey, işime karışmayın lütfen. Şu anda bu adamı yakalamakla meşgulüm. Bir bırakın, kim olduğunu öğrenmem lazım.
Tamam, o adaletin artık işi. Sen teslim ol. Ellerini kaldır çabuk. İkinizi de tutukluyoruz.
Hayır hayır hayır. Bu adamı bana verin. Bu adamı bana verin.
Çabuk çabuk ellerini kaldır ve ellerini üstüne koy. Hadi çabuk.
Ben kötü bir şey yapmadım. Ben kötü bir şey yapmadım. Benden ne istiyorsunuz?
Hayır, çıkartacaksın. Hadi çabuk yap.
Memur bey, üzgünüm. Kendinize bakın. Bu adama da dikkat edin. Hadi görüşürüz. Hop. Ah, tamamdır. Ya Yeşilcin yine kaçtı elimden ya. Neyse ki polisler yakaladı. Sanırım artık kimseye zarar veremez. Meyala'ya da zarar veremez. Kimseye zarar veremez. Tamamdır. Buradaki işim bugünlük bitti. Hadi gidelim buradan.
Geç lan içeri geç. Ağzını burnunu kırarım şimdi ha senin. Nasıl konuşuyorsun lan sen bizle?
Sizi uyarmıştım. Bugün son gününüz. Beni içeri sokacaksınız ama uzun sürmeyecek. Bence şu an bile <laughs> dışarı çıkarın da kendinizi kurtarmış olun.
Son günümüz mü? Hadi bakalım göreceğiz. Koçum sen buranın ismini duymadın galiba. Burası dünyanın en güvenli hapishanesi oğlum. Sen geri zekalı mısın?
Valla onu göreceksiniz az sonra. Neyse. Hadi bakalım şuradan mı geçiyoruz? Birazcık size misafir kalayım bari.
Evet. Selami siz bunu içeri alın. Tamamdır kaptan. Hadi bakalım geç bakayım lan içeri yeşil cin.
Ulan var ya, beni burada tutabileceğinizi mi düşünüyorsunuz lan? Büyük patron benim burada olduğumu öğrendiğinde beni burada bırakacak mı sanıyorsunuz? Oğlum hepinize çok yazık lan. Hepinize çok yazık. Az sonra, az sonra, az sonra, az sonra buradan çıkacağım. Hadi bakalım.
Of ya, savaştan sonra kostüm de bayağı yıprandı. Bunları tekrardan düzenlemem lazım. Bir dakika, neredeydi benim odam? Heh, tamamdır. Şimdi bir kostümün haline bakalım. Oğlum çok kötü hale gelmiş bu ya. Şuraya bir göstereyim bakayım. Of of, maske parçalanmış. Şuradaki yerler yırtılmış. Bacak kısmı, ayakkabılar, her şey paramparça olmuş. Bunları düzeltmem lazım. Biraz yorucu olacak ama neyse bakalım, hadi işe koyalım. Şöyle şunları hemen ben bir şurada düzelteyim, masaya koyalım. Hadi bakalım.
Bir bardak milkshake alabilir miyim acaba?
Şöyle geçeyim ya. Oha, bu hanımefendi kim ya? Hemen şunun yanına bir oturayım. Hanımefendi bakar mısınız? Oturabilir miyim ben buraya?
Ne münasebet acaba?
Ya bilmiyorum ya. Siz de böyle yalnızsınız falan. Birini beklemiyorsanız ben oturabilir miyim? Konuşuruz falan da hem de böyle. Benim de canım sıkılıyordu da.
Konuşacak birini mi buldunuz?
Yani evet. Rahatsız olacaksanız ben gidebilirim.
Siz bilirsiniz.
O zaman oturmayı tercih ediyorum. Ben şöyle oturayım.
Evet, kostümleri tekrardan tamir ettim. 10 numara oldu ya. Yenisinden bile güzel oldu. Tamamdır. Şimdi bunları önce eve koymam lazım. Şöyle hemen bir gidelim. Sonra da bir şeyler içmeye falan filan şu kafeye gideyim ya. Vallahi var ya, ağzım dilim kurudu. Az bir şeyler içelim. Harbiden çok güzel olur. Şuradan şöyle hemen odama hızlı bir şekilde çıkayım. Var ya, bu kostümü de nasıl parçaladıysam ama iyi düzelttim ya. Şu anda bayağı sağlam oldu. Şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi kafeye doğru bir ilerleyelim bakalım. Kafede inşallah kalabalık değildir. Şöyle gidelim. Bugün ne içsem acaba ya? Güzel bir milkshake alabilirim aslında. Bayağıdır da gelmiyorum buraya. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Hop.
İşte böyle hanımefendi ya. Vallahi biz de bu şekildeyiz.
Aa, bir dakika lan. Bu benim kurtardığım kız değil mi? İsmi Güven miydi? Neydi? Bu adam kim acaba? Neyse. Merhabalar. Ben bir tane milkshake istiyorum. Çikolatalı olursa çok güzel olur.
Milkshake'iniz ayarlanıyor efendim. Siz lütfen masaya oturup bekleyiniz.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Kısa zamanda gelirse güzel olur ya. Harbiden şu anda bayağı bir canım istiyor. Hadi bakalım. Şimdi nereye otursam acaba? Burası boş. Burada birisi var. Şunlar abi, bu Güvenle bir konuşsam mı acaba ya? Vallahi çok cesur da kızdı. Merhaba. Tanışabilir miyiz acaba? Oturabilir miyim ben de buraya?
Aa, sesiniz çok tanıdık geliyor ama
Merhaba.
Sesim tanıdık mı geliyor? Yok ya, daha önceden karşılaştığımızı düşünmüyorum. Görseydim sanırım unutmazdım yani. Oturabilir miyim?
tabii.
Merhaba merhaba. Tabii tabii oturabilirsiniz. Lütfen oturun.
Tamamdır, şöyle bir oturayım ben de. Vallahi buralarda sizi ilk defa görüyorum. Siz kimsiniz acaba?
Ben zaten buraları yeni tanıştım ya ama artık hep buralardayım.
Ha, anladım. Hanımefendi siz de buralarda oturuyorsunuz sanırım.
Hı hı, evet.
Anladım. Güzel. Ben de milkshake söylemiştim. Az sonra gelir. İyi o zaman.
Dostum kamera bu. Şöyle göstereyim. Canon'un.
Vay, evet. Benimkinin tıpatıp aynısı ve hatta bunun merceği daha büyükmüş. Güzel güzel. Bu çok işime yarayacak. Bir bakayım ben şuradan bir saniye. Bakayım. Of, çok güzel be. Kevin, çok teşekkür ederim ya. Senin benden istediğin bir iyilik falan varsa, yardıma ihtiyacın olduğu bir yer söyleyebilirsin.
Yok yok önemli değil ya. Zaten nasıl olsa komşuyuz. Hep zaten konuşup anlaşırız. Bu kafelere falan hep uğruyor musun? Ben geliyorum buralardayım.
Evet evet, hep uğruyorum. Sen bu evde oturuyorsun değil mi sanırım?
Yok ben bu evde değilim ya. Ben bu binadayım. Geçici olarak taşındım da.
Ha, anladım. Tamam. O zaman ben kamerayı alayım. Sen ver kamerayı bana. Şöyle teşekkür ederim.
Şöyle.
Telefon numaranı da bana verirsin. Konuşuruz.
Tamamdır. Tamamdır tamamdır. Haberleşiriz. O zaman benim acilen bir şekilde gitmem lazım hastaneye. Yakınım vardı da. Aa, o zaman görüşürüz.
Tamam Kevin, görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Oh be oğlum, bu yeni kamera var ya, mükemmel mükemmel. Bu kadar söylüyorum ya. Harbiden çok güzel oldu var ya Kevin'i tanımam. Neyse, hava da kararmış. Şöyle bir kostümleri giyelim de bir dışarı çıkalım. Acaba yardıma ihtiyacı olan biri var mı? Vallahi örümcek adam olmak da kolay mı? Bu çocukların burada ne işi var ya? Sokakta kendi başlarına oynuyorlar. Allah, araba geliyor. Oğlum Allah kahretsin. Dur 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 dur. Hop, dur dur arabayı. Tamam. Oh, son anda.
Oğlum çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz? Bir daha sokakta falan oynamak yok, tamam mı?
Peki örümcek adam.
Peki ben örümcek adam.
Güzel, hadi bakalım geçin ailelerinizin yanına. Hop ben de şöyle gideyim şuradan. Aa, kim geldi lan? Kapı çaldı. Bir dakika şöyle başlığa ineyim bakalım. Aa, kim geldi? Kim geldi? Lan kimse gelmemiş. Lan Harry oğlum ne yapıyorsun burada?
Kanka vallahi bilmiyorum ki oğlum, seni ziyarete geleyim dedim ya. Özledim oğlum seni ya. Gel lan gel. Erkek erkeğe biraz takılalım. Gel.
<laughs> Oğlum kapıyı zili çalıp <laughs> oraya mı kaçtın, ne yaptın?
Ha,
Baktım kimse yok, ödüm patladı.
yok kanka ya, orada bir şey mi düşürdüm de pet şişe düştü arabadan, onu almaya gittim.
Ha iyi valla doğaya her zaman saygılı olmamız lazım. Gel bakalım içeriye, kapıyı da kapat.
Evet.
Meyla da burada.
Meyala nasılsın Meyala?
O Eri evladım, hoş geldin. Neredesin kaç gündür sen? Uğramıyorsun hiç buralara.
Ya hala vallahi ne yapayım ya. Bana araba çarptıktan sonra böyle biraz depresyona girdim de artık bomba gibiyim yani. Artık aranıza geri döndüm. Peter'la da çok fena takılacağız. Peter, hiçbir iş mazeret falan dinlemek istemiyorum. Geliyorsun, arabayı da aldım babamdan. Geziyoruz, tamam mı?
Vallahi mı?
Evet.
Vay kral, hadi gel gel çıkalım. Meyla biz gelmeyiz ya bugün.
Görüşürüz hala.
Akşama falan belki yani. Geceye doğru geliriz.
Tamam çocuklar, çok hız yapmayın bakın, dikkatli olun.
Tamamdır hala, hadi görüşürüz. Kapat kapıyı, kapat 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 kapat. Nerede nerede?
Tamamdır.
Of, arabaya bak.
Oğlum şuna bak.
Atladım ben. Hadi götür bizi buradan.
Tamamdır.
Nereye gidiyoruz?
Şöyle. Kanka ben seni güzel bir yere götüreceğim. Kafeye mafaya gidelim, takılalım oğlum ya. Valla güzel bir şekilde. Şuradan bir çıkartayım ben seni.
Çıkarsan oradan.
Şöyle.
Hop.
Tamamdır.
Tamam hadi bakalım gidelim.
Hey patron, patron, çok kötü haberlerim var sana.
Anlat.
Patron, neler oldu anlatamam sana ama canımı başlayacaksın, tamam mı?
Söyle.
Dediğin üzere Mary Jane'i, Spider-Man halasını ve masum bir kızı kaçırdık. Ancak bütün hepsini Örümcek Adam kurtardı. Yeşil Cin'i de polisler ele geçirdi. Bizim kalan adamları da Örümcek Adam öldürdü. Ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz. Çok özür dileriz.
Tamam. Yeşil Cin hapishanede mi?
Evet efendim, hapishaneye alındı. Ama çok güvenli bir hapishane olduğunu düşünmüyorum. İstersek onu oradan 2 dakikada çıkarırız. Emriniz nedir?
Onu hapishaneden şimdi çıkartıyorsunuz. Gerekirse bütün adamlar gidecek ve herkes çıkartacak. Tamam mı? Bütün polisleri de öldürüyorsunuz. Hepsini gebertin. Kimse sağ kalmayacak.
Tamamdır. Tamamdır. Hemen operasyona başlıyoruz.
Evet gençler, patronun büyük emri var. Hadi bakalım, bu hapishanedeki bütün polisleri geberteceğiz ve Yeşil Cin'i kurtaracağız. <laughs> Hadi bakalım, beni takip edin. Herkesi gebertiyorsunuz, anladınız mı? Konuştuk. Büyük patronun kesin emri var. Hadi bakalım, gelin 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 gelin. Hata yok, tekrar yok. Hataya sakın yer yok. Hepsini gebertiyorsunuz. Eğer biri kaçarsa bütün polislere haber verir ve bizi gebertir. Anladınız mı? Gebertiyoruz. Tek bir şansımız var. Hadi bakalım. Onların da silahları olacak. Karşılık verecekler. Hemen gidip dalalım şunlara. Gelin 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 gelin.
Şöyle. Gel gel gel, hepiniz gelin hepiniz. Dalın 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 dalın. Hadi bakalım hepiniz. Hadi yeşil cini kurtarana kadar içeri gireceğiz. Girin girin girin. Tamamdır. Buradakileri geberttik. Şöyle. Gelin bu tarafa gelin. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım şimdi içeri giriyoruz. İçerideki insanları da geberteceğiz. Gel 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 gel. İçeri gel, içeri içeri içeri. Hadi bakalım şuradaki polisleri gebertin. Gebertin gebertin. Hepsini gebertin. Şöyle. Hadi bakalım aferin aferin aferin. Gebertin. Şöyle hadi bakalım. Güzel güzel güzel. Hapishanede bir adam bile istemiyorum. Bir tane bile istemiyorum. Hadi bakalım. Şöyle. Tamam. Burada başka biri var mı? Tamamdır. Yeşil cini artık kurtarabiliriz.
İyi işti beyler. Burada beklediğimden daha uzun kaldım. Neredeydiniz?
Patron, kusura bakma geç kaldık. Büyük patronun emir vermesi biraz gecikti. O yüzden bir de polisler biraz sıkıntı çıkarttılar. Hepsini gebertmek zorunda kaldık.
İyi iyi, sıkıntı yok. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu kadro direkt toplanıyoruz ve buradan Peter Parker'ın evine gidiyoruz. Bütün sevdiklerini bu sefer öldüreceğiz ve o örümceği son bir defa daha ezeceğiz. Hadi bakalım aslanlarım. Gidiyoruz.
Arkadaşlar sizlerden ufak bir ricamız var, hemen videonun sonunda videoyu kapatmadan buraları da izlerseniz çok seviniriz.
Evet arkadaşlar, bir tane Instagram hesabı açtık. Sizlerden arkadaşlar bir ricamız var. Instagram hesabına gidip Spider-Man serisinin devamı nasıl olsun arkadaşlar, senaryo için bize Instagram'dan lütfen yazın.
Aynı zamanda arkadaşlar bizim hakkımızda yani kişisel sorularınız varsa da bunları Instagram'dan DM olarak bizlere belirtebilirsiniz. Herkese cevap vermeye çalışacağız ve her gün resimler de paylaşacağız. Güzel güzel eğlenceli etkinlikler de olacak. Gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.